Büyükşehir Belediye Başkanı değişmeli mi sizce?
%100 değişmeli.
Sizce?
Ben anlamıyorum.
Sizce?
Bir de başkasını deneyeceksin ya. AK Parti gelsin var ya, bu ülke bakalım ne olacak bu Eskişehir.
Büyükerşen devam mı etmeli sizce?
Devam, devam, devam.
Ya biz konuşmayalım arkadaşlar. <laughs> Konuşmayalım be.
Evet ya da hayır da diyebilirsiniz.
Değişmeli. Evet.
Değişmeli. Değişmeli. Genç, aktif bir belediye başkanı olması lazım.
Bence daha bir genci gelse.
Valla tam adamına sordum.
Bu arkadaş değişmesin de.
Aynen. Çünkü ben belediyeden emekliyim.
Ha, sizce?
Yani bence çok hizmeti oldu. Yani yeter artık. Yani daha gençlerin yolunu açsın derim ben ya.
Yeni bir genç nesil gelmeli.
Değişmeli tabii ya.
Değişmeli.
Yeter, bayağı oldu yani.
Vallahi halkını düşünen gelsin. Bu belediye başkanı son anda canımızı okudu iyice artık. Değişsin yeterli artık.
Bence değişmemeli.
Değişmesin, ne güzel de burası.
Yılmaz Büyükerşen devam etmeli.
Devam, devam.
Elbette ki değişmeli.
Yine, yerine nasıl bir fikir gelmeli sizce?
Herkes yenilik yenilik diyorlar ya. İşte o yenilik olmalı yani.